Edirne Belediyesi kentin ihtiyaçları yönünde araç filosuyla personel kadrosunu genişletmeye ve güçlendirmeye devam ediyor. Personel sayısını artıran, bünyesine modern ekipmanlar katan, Trakya'da tek olma özelliğine sahip A B projesi kapsamında bünyesine kazandırdığı kaza kırım ve kurtarma aracıyla olaylara müdahale eden ve bünyesinde on iki adet donanımlı itfaiye aracı bulunduran Edirne İtfaiyesi, küçük ve dar alanlara daha kısa sürede ve etkili müdahale edebilmek adına bir adet öncü müdahale aracı kazandırdı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, yeni alınan aracı Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde inceleyerek itfaiye personelinden detaylı bilgi aldı. Edirne İtfaiyesi'nin gücüne güç katmaya devam ettiklerini belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, göreve geldiğimiz iki bin on dört yılında ilk olarak uzun yıllar eski terminal alanında derme çatma binalarda zor şartlar ve imkansızlar içinde hizmet veren Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nü modern bir binaya kavuşturduk. Yeni binada itfaiye personeli daha iyi çalışma koşullarına kavuşurken aynı zamanda Edirne İtfaiyesi'nin daha donanımlı bir hale gelmesi için çalışmalarımızı sürdürdük. Personel sayımızı arttırdık, modern ekipmanlar kazandırdık. Trakya'da tek olma özelliğine sahip olan ve A B projesi kapsamında araç filomuza kazandırdığı kaza kırım ve kurtarma aracı ve tam donanımlı araçlarla itfaiyemizi güçlendirdik. Şimdi de dar alanlarda müdahaleyi kolaylaştıracak yeni bir aracı daha kazandırdık. Her yatırımımızda önce insan canı, insan sağlığı ifadelerini kullandı. Edirne Belediyesi'ne kazandırılan yeni dört çarpı dört çift kabin pick-up itfaiye aracı bir nokta dokuz motor ve yüz elli beygir gücünde, yirmi metre uzunluğunda üç ton çekme kapasiteli ön çekme kurtarma vincinin bulunduğu, üst yapısı yüksek basınçlı dizel, on altı beygir su motoru, elli bar basınç sağlayabilen motor ve özel basınç sistemi bulunan ve üç yüz kilogram su kapasitesi, otuz kilogram köpük kapasitesine sahip araç yaklaşık üç tonluk bir aracın yaptığı işi basınçlı özelliğiyle rahatlıkla yapabiliyor. Köpüğü yüzde sıfır ile yüzde altı oranında ayarlayabiliyor. Ayrıca kırk metre uzunluğunda yüksek basınca dayanıklı hortumu ve buna uygun hem köpük hem su püskürten özel basınç sistemi bulunuyor.